Arkadaşlar birlikte Cartoon Network'ün yapmış olduğu gene şey oynayacağız arkadaşlar. Bir seferliğine girdim. Bundan sonra direkt baskete gireceğim zaten. Hemen hızlıca. Arkadaşlar iki maç atıp çıkacağım.
Hemen kapatalım sürücü. Kırmızı.
İki maç atacağım.
Hemen bakalım. Hadi bakalım.
Hızlıca giriyorum zaten. Şu kupayı kazanayım. Üç maç atıp çıkıyorum.
Oo. Doğrusu fren arkana gördün mü?
Hızlı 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 hızlı.
He baba. Ben sana boşuna demedim değil mi? Arkadaş. Araç Eyvallah.
Videoyu biraz uzatacağım. Çünkü yani birazcık dönüşlerde.
Kontrol
Birinci golümüzü attık arkadaşlar.
Baba, araç buluruz ha. Çok efsaneymiş be. Yerine sokalım diyeceğim de. Oha, sıkıntı değil Messi Bey. Eyvallah, sağ ol. Oha güçlü lan. Ha, ben konforuna alışmışım ya. Ben ne kadar bir tane alsam? Evet Messi. Gerçekten uçuyor değil mi? O aynen baba. Müthiş be. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tıkıyorum abi golleri. Ben bu işi biliyorum ya. Vallahi yani. Arkadaşlar e,
Ne Üç oldu değil mi bu? Bir tane daha seçelim.
e, birazcık kısa bir video olabilir çünkü son bir video kaldı.
Araç var.
Çok heyecanlıyım şu an.
O ne? G T mi lan?
Aga be. Aa boku yedik. Vallahi billahi boku yedik.
Baba.
Ama amamıza koydu adam. Hı.
Ne ya, ne aracı? Bunu ben alıyorum beyler. Bu benim aracım, bir dakika. Yavaş ol baba. Nereye alıyorsun?
Hop.
İlk biz geldik.
Oğlum bu ne?
Fiyatını bilmezsin, özelliklerini bilmezsin. Nereye satıldı? Ben yeni yeni bir
Gördüğünüz gibi tıkıyorum golleri. Pat. Maçın bitmesine kırk üç saniye var zaten.
Olur mu öyle saçmalık? Parası olan alır. Sen beni fakir mi sandın? Baba, vermiyorum araba. Fiyatı nedir? Yok abi. Bakmaya bile gerek yok. Hayır hayır. Fiyatı yalnız dört yüz elli. Ha, fazla çıkartırım. Böyle fiyat yaptıramazsın. Tabii ki ben göreceğim. Ben fiyat atıyorum o zaman. Ama parayı sokmuyordum. Fiyatının üstünde verdiği sürece satabiliyorum.
Yürü yürü. Kardeş
Gene arkadaşlar golü tıktık. Çok kolay ya.
Sonunda olsun.
Bir maç üç dakika durduysa zaten.
Bir buçuk milyon. Aa,
Günde on beş videoyu tamamlıyorum.
ne var böyle bir
Arkadaşlar gece yarısı çektiğim için bu kadar kısık sesle konuşuyorum. Normalde kısık sesle konuşmuyordum.
etmez. Ben seni kahrettim Messi. Oyuna geldim. Oğlum hop haber
Aga be. Tamam.
Bozuk oluver oğlum. Abi sen de kardeşine koydun o zaman. Gelen yoksa sen tabi yarış kaybedersin. Sinirli. Sanıyorum. Nasıl? Sakin ol. Yani yanlışa sakla. Resmen ne biliyorum o beni onlardı.
Geri zekalılar bitti maç.
Tabi döverse döver.
Bu kupayı da kazanalım o zaman. Hemen bitirelim.
Ya delirmek
Tövbe estağfurullah Allah'ım yarabbim.
Hadi gidelim oğlum. Durmayalım burada.
Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı.
Hadi ya.
Hızlı arkadaşlar hemen yapalım işimizi. Ya hadi bana anlatmayın hadi. Sıradaki maç. Hızlı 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 gözleri tıkacağım.
Bırak lanet olsun. Tamam tamam. Alıyorum. Ulan sana göstereceğim. Tabii
Ben tanım Ben Ten'in karakteri değil.
Hayır.
Tıktım arkadaşlar birinci golü. Şimdi ikinci golü tıkmayacağım. Oyalayacağım. Oğlum.
Araçları
Analog nereye gitti lan benim?
Evet arkadaşlar
Ananı, ananı oyalayacağım diye yeniliyoruz amına koyayım.
Kıbrıs yabancı mı var gençler? Bu namussuzluk yapacak bir yabancı mı? Ha? Yo kardeş. Bekliyoruz işte adam gibi. Sizce gözüm hiç tutmadı. Özellikle şu dövmeli pelerin.
Mojo vurdu ve gol. Arkadaşlar geri zekalılar orada atamadı. Geri zekalı mallık yaptılar orada. Şak. Mak. O. Çakmak. Bam. Tamam şimdi onlara da çamba taktık. Hop.
Bilmiyorum. Ulan senin sana güvenmeyecektim oğlum. Sana
Sen ağzına tüküreceğim lan Mojo'yla.
ulan
Golümüzü gene tıkıyoruz. Bizim için artık bunlar bebek oyuncu olmaya başladı arkadaşlar.
Polis ölenler seviyor. Polise baktığımızda söyle.
Oo, şammak.
Polis birazdan gelir. Kaçıyoruz hadi. Hadi yürüyün yürüyün.
Ne oluyor lan? Hoca vur vur vur. Vur ve gol. Arkadaşlar gol attık. Bayağı iyiyiz. Evet iyiyiz arkadaşlar şu an. Ama bak, Robin'i vermedi. Robin'i orada değiştirseydi, Robin'e gelseydi karakterin şeyi atamayacaklardı. Oyunun hilesi.
Biz buraya para çalmaya geldik. Öyle değil mi Messi? Doğru söylüyor baba.
Kaynaşma modu. Ananı senin amına koyayım Robin.
Öldüğümüzden bana buraya korku olsun diye ben geldim. Polis iyi misiniz oğlum?
Arkadaşlar bu maçtan sonra video daha iyi. Çünkü baksanıza on beş video birazcık abartı oldu ama ben gene de yapıyorum. Yarın da yapacağım ya, vazgeçtim. on beş video izlenebiliyoruz.
Gazeteciler var oğlum, öyle deme. Sen ezik deme. Ne oldu bey? Messi bir ezik geliyordu sanki. Zaten bunlar gazetecilerin hocam.
Ya
Ezik misiniz? Bana göre şöyle bir ezik pozu verir misiniz?
yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Görüşürüz ben. Boom.